Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeşil mercimek yemeğinin en lezzetli halini yapıyoruz. Tam bir anne yemeği, hem besleyici hem lezzetli hem de çok da pratik. Tarifime geçmeden önce bana destek olmak için tarife beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öncelikle bir adet büyük boy soğanı ince ince yemeklik keselim. Soğan şifadır, yemeklerin vazgeçilmezidir. O yüzden mutlaka soğanımızı katıyoruz. Soğanları doğradıktan sonra bir adet patatesin kabuklarını soyalım ve yıkadıktan sonra küp küp doğrayalım. Patateslerin boyutlarını yine istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben böyle yemeğin içinde biraz minik minik seviyorum. O yüzden bu boyutlarda kesmeyi tercih ettim. Sizler nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Böyle küçük küçük olunca biraz daha kibar, tatlı tatlı duruyorlar. O yüzden böyle kesmeyi tercih ediyorum ben. Patatesleri de kestikten sonra 2 adet, eğer havuçlarınız küçükse, büyükse de 1 adet havucu yine yemekli küp küp şeklinde doğrayalım. Bu arada tabii ki kişi sayısına göre malzemeleri çoğaltabilirsiniz. İlla benim verdiğim ölçülerle yapacaksınız diye bir durum yok tabii ki. Ana malzemeleri pişirme sırasını ben yaptığım şekilde paylaşıyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Havuçlarımızı da bu şekilde minik minik kesip hazır hale getirelim. Sonrasında uygun bir tenceremizi ocağa alıp içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı ekleyelim. Ben ölçüyle yapmadım, göz kararı yaptım biraz ama tahmini olarak yarım çay bardağı ekleyebilirsiniz. Gayet yeterli olacaktır. Zeytinyağını ekledikten sonra kenarda hazır hale getirdiğimiz öncelikle soğanlarımızı tenceremize ilave edip kavurmaya başlıyoruz. Çok fazla soğanlar ölmeden diğer malzemelerimizi eklemeye devam edeceğiz sırasıyla. Çünkü diğer malzemeleri de ekledikçe bir tık daha soğanlar kavrulduğu için fazla öldürmeye gerek olmuyor bu aşamada. Soğanlarımızı tenceremize ekleyip 2 dakika kadar kavurduktan sonra üzerine havuçlarımızı ekliyoruz. Yine kavurma işlemine devam ediyoruz.
Ve sonrasında malzemeleri eklemeye devam edeceğiz. Öncelikle havuçlarımızı da ekledikten sonra yine 1-2 dakika kadar daha kavurma işlemine devam edelim. Hangi sebze daha geç bir şekilde yumuşak hale geliyorsa o sebzeyi ilk önce ekliyoruz. Mutlaka ara ara karıştırın. Özellikle kenar kısımlarından yanmaya başlayabilirler. O yüzden mutlaka kenarlardan orta kısma doğru karıştırmayı ihmal etmeyin. Evet, 1-2 dakika kadar daha havuçları ilave ettikten sonra karıştırıyoruz ve devamında yine yıkayıp nişastasının akmasını sağladığımız patateslerimizi tenceremize ilave edelim. Yine bir 2 dakika kadar daha kavurma işlemi gerçekleştiriyoruz. Patateslerin de bir miktar kavrulması gerekiyor. Patateslerimizi de kavurduktan sonra 1,5 su bardağı yeşil mercimeği yıkayıp o sarı suyunun akmasını sağladıktan sonra tenceremize ilave edelim. Öncesinde haşlama ben yapmıyorum. Bu şekilde biraz daha pratik oluyor. Asla lezzetinden de bir ödün kaybetmemiş oluyor. Tek tencerede, tek seferde tüm işimizi hallediyoruz bu şekilde. Tüm besin değeri de içerisinde kalıyor bu arada. Mercimeklerimizi de ekledikten sonra yine bir miktar daha karıştırıyoruz. Ya şu görüntüyü bile ben gerçekten çok seviyorum. Böyle renkli renkli ve gerçekten ben çok besleyiciyim diye bağırıyor yemeğimiz. Üzerine bir çay bardağından 2 parmak kadar eksik domates sosunu ekleyelim. Ben yazın hazırladığım domates soslarından kullanıyorum. Biraz fazla fazla yapıyorum. Tüm kış boyunca yetiyor. Eğer domates sosunuz yoksa bunun yerine salça da ilave edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı yeterli olacaktır. Salça biraz daha yoğun olduğu için onu daha az katabilirsiniz. Domates sosunu da ekleyip karıştırıyoruz ve devamında da hemen sıcak suyumuzu ekliyoruz. 4 su bardağı kadar sıcak su kattım ben bu tarif için. Gayet yeterli oldu. Yine ara ara karıştırarak su miktarını kontrol edersiniz. Eğer yetersiz gelirse ilave edebilirsiniz.
Ardından baharatlarımı ekliyorum. Ben bu yemek tarifi için de baharat olarak 1 tatlı kaşığı silme tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ekledim. 1 çay kaşığı da sebze çeşnisi kattım. Sizler baharatlarını istediğiniz şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Ve karıştırdıktan sonra tenceremizin kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Ara ara kontrol edin suyunu ve son şekli de böyle olacak. Su miktarını biraz daha fazla isterseniz eğer ekleme yapabilirsiniz. Ben böyle çok sulu sulu da sevmiyorum bu yemeği. Ama yani çok kuru da olmamalı tabii ki. Böyle bir miktar sulu kalması gayet ideal bu yemek için. Ve sonrasında hemen sunum oluşturabilirsiniz. Üzerine böyle ince kıyılmış maydanozlarla çok hoş bir şekilde sunum oluşturabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.